Sabah kalktınız ve ayılmak için bir fincan kahve koydunuz. Bilin bakalım o bir fincan kahvenin içinde ne kadar su var? Tam yüz kırk litre. Peki sofradaki bir dilim beyaz ekmek ne kadar su saklıyor acaba? İnanamayacaksınız ama ben inanamamıştım çünkü kırk litre. En sevdiğiniz pamuklu tişörtünüzü giyiyorsunuz. Beraberinde üç bin litre su da sizinle birlikte geliyor. Kot pantolonunuzda ise on bin litre su var. Bir, sadece bir çift deri ayakkabıda ise on altı bin litre su. Şimdi diyelim e, aracınıza, otomobilinize bindiniz. Otomobilinizin her bir dolarlık kısmı seksen litre su barındırıyor arkadaşlar. İşte bu rakamlara su ayak izi deniyor. E, bu rakamlarda herhangi bir abartı olmadığına emin olabilirsiniz. Hollanda Twente Üniversitesi Su Mühendisliği bölümünden Profesör Arjen Hoekstra'nın tarım ve endüstride su kullanımı üzerine yaptığı araştırmalarının, araştırmalarının sonuçları bu rakamlar. Profesör Hoekstra Globalization of Water yani suyun küreselleşmesi kitabının da yazarı. Geçtiğimiz yıl çok genç yaşta elli iki yaşında hayatını e, kaybeden e, Hoekstra yaşamının sonuna kadar hayatını su ayak izi konusuna, ürünlerin etiketlerine su ayak izi değerlerinin de yazılması gerektiği konusunda bilinçlendirme çalışmalarına harcamış, harcamıştır. Ben de zamanında Aktüel dergisinde e, çalışırken kendisiyle bir röportaj yapmıştım. Ee, burada size bu röportajın detaylarını aktaracağım ve iyi bir şeymiş gibi görünen ihracat rakamlarının bazı alanlarda aslında hiç de iyi bir şey olmadığını, hatta inanılmaz stratejik bir hata olduğunu anlatmaya çalışacağım. Arkadaşlar bu arada e, yıllar içerisinde yaptığım bilim röportajlarını, makale ve araştırma dosyalarımı ilk kitabım I Love Tesla'da toplamıştım. E, onlarca başlıkta konu var kitapta. Su ayak izi de onlardan sadece biri. Ee, bu arada bilmeyenler için ben gazeteciyim. Ee, bilim teknoloji haberleri, röportajları yapıyorum yıllardır. Ee, kitapta da en sevdiğim dosya haberlerimi bir araya getirmiştim. Ee, kitap I Love Tesla deyince tabii Tesla kitabı sanılıyor ama aslında Tesla'ya ithaf kitabı. Tesla ile ilgili kısa bir bölüm var e, sadece kitapta. Geri kalanı e, çeşitli alanlardan, çeşitli disiplinlerden bilim insanlarıyla yaptığım röportajlardan, haber ve makalelerden oluşmakta. Hayranlığımdan dolayı Tesla'ya ithaf etmiştim. Kitabımı da göstereyim. Çünkü kitapta yer alan bu e, bir konu bu. Şimdi ana ışıktan da hiçbir şey gösteremiyorum. Heh. Şöyle göstereyim. Kanon kitaptan yayınlandı. E, I Love Tesla. Cesur Yeni Dünyada I Love Tesla. Ee, öncelikle arkadaşlar size e, <laughs> pardon şuradan bir kopya çekeyim. <laughs> Anlamıyorsunuz değil mi hiç? Asla. Takır takır kendim konuşuyorum.
Evet. Peki bu su ayak izi nedir? Öncelikle su e, ayak izi kavramını pro, e, literatüre yine e, Profesör Hoekstra'nın kazandırmış olduğunu belirtelim. on on iki yıl önce e, UNESCO Su Eğitimi Enstitüsü desteğiyle bilim çevrelerine tanıtılmış su ayak izi kavramı. Peki nasıl oluyor? Ee, şöyle anlatalım. Mesela bir fincan kahvenin içindeki kahve çekirdeklerinin ekilip biçilmesi, yetiştirilmesi, harmanı toplanması, nakliyesi, fabrikada işlenmesi derken bu süreçte tam yüz kırk litre tatlı su harcanıyor. Buna işte su ayak izi denmekte. Yani siz kahve içmek için sadece bir fincan su harcadığınızı sanırken aslında litrelerce suyu birkaç dakika içinde içip bitiriveriyorsunuz. Ya da bir kot pantolon elde edilmesi için pamuğun ekilmesinden başlayıp pantolon sizin dolabınıza ulaşana kadar sadece tek bir pantolon için harcanan su ortalama on bin litre. Bu durumda üretimi için çok su harcanan gıda ve endüstriyel ürünlerin ihraç edilmesi çok kritik bir sorun. Bazı ülkeler tarım, tekstil ve endüstriyel ürünlerini kendileri üretiyor veya ihraç ediyor. Ee, ama bazı akıllı ya da sinsi diyeyim e, bazı ülkelerse e, çok su gerektiren ürünleri devamlı ithal ederken başka ülkelerden alarak kendi öz su kaynaklarından tasarruf ediyorlar. Yani bu bir strateji, bu bir devlet strateji, stratejisi. E, bu durumda ihracat yapan ülkeler üzerinde ciddi bir su sıkıntısı yaratıyor. Yani henüz farkında olmasak da çok yakında su savaşlarının başlayacağına inanıyorum. Ben de tıpkı Profesör Hoekstra gibi. Özellikle Almanya, Avusturya, Belçika, Danimarka, Finlandiya, Belçika bu arada, Belçika, <laughs> Belçika, Belçika, e, İsrail, Japonya, İtalya, Hollanda, Norveç, İsveç, İsviçre, İngiltere gibi bu akıllı ülkeler su ayak izi fazla olan malların yüzde seksenine kadarını ithalatla karşılıyor. Yani dışarıdan alıyorlar. Katar, Suudi Arabistan gibi ülkeler de öyle ama onlar bunu e, hani mecburiyetten daha çok yaptıkları için yani onları sinsilikle e, bu noktada suçlamıyorum. Yani diğerleri gibi stratejik sebeplerle yapmıyorlar. Ee, ama diğer saydığım ülkeler bilinçli olarak kendi suyunu tasarruf etmek amacıyla gıda ve tekstilde ithalata başvuruyorlar. Ha, biz de ihracat yapınca çok seviniyoruz yani. Şimdi anlatmaya devam edeyim. Şu an çok sinirlendim. Şimdi bir de literatürde sanal su ticareti deniyor buna. Sanal çünkü mesela bir ton buğday ithal eden ülke bir ton buğday üretmek için kullanılan suyu da bedavaya getirmiş oluyor aslında ithal ettiğinde. Bu da ortada ciddi bir bencillik olduğunu göstermekte bana göre. Üstelik bu ülkelerin hemen hepsi dünya ortalamasının, bu demin saydıklarımın hepsi dünya ortalamasının çok üzerinde tüketim yapıyorlar. Amerika Birleşik Devletleri en çok su ayak izi e, üreten ülke bu arada ama tamamen kendi su kaynaklarını kullandığı için Avrupa ülkelerinden ayrışıyor. Ona kızamayacağım o nedenle. Su diğerlerine kızıyorum burada. <laughs> E, su kaynaklarını doğru yönetebilecek pratiğe sahip olmayan ve ihracat yapan az gelişmiş veya gelişmekte olan ülkeler için durum çok vahim. Ülkeye giren dövize sevinebiliriz. Yani seviniyor birçok ülke ama bu e, hani döviz kaybolan su kaynaklarını tekrar geri getirebilecek bir şey değil. Yani bu idrak edilemiyor. E, sanal su ticareti kavramının literatüre sokan isim ise King's College London'dan yine İngiliz Profesör John Anthony Allen. Ee, dünya sanal su ticaretindeki en büyük ihracatçılar arkadaşlar Amerika, Avustralya, Asya'nın e, çoğu ve Orta Afrika. E, en büyük ithalatçılar, yani kendi su kaynaklarını harcamamak için her şeyi dışarıdan alan sinsiler ise Avrupa ülkeleri, Japonya, mecburen Arap ülkeleri ve Güney Afrika. En çok su ayak izi tüketen ülkeler ise, yani en çok tüketen, her anlamda en çok tüketen ülkeler Avrupa ülkeleri, Amerika Birleşik Devletleri. Mesela Amerika Birleşik Devletleri kişi başına yıllık iki bin beş yüz metreküp su e, harcanıyormuş. Uluslararası ticarette en çok sığır eti, soya fasulyesi, buğday, kakao, kahve, pirinç ve pamuk alınıp satılıyor. E, yani bu suyu ilgilendirecek anlamda bu dengesiz ihracat ithalat ağından dolayı da pek çok ihracat ülkesinde nehirlerin kuruması, yeraltı ve yerüstü suların tükenmesi, göllerin kuruması, tatlı su kaynaklarının azalması gibi sorunlarla karşı karşıya kalıyor. Daha az su ayak izi, daha az su ayak izi bırakmak adına şahsi olarak yapabileceklerimiz, hani kırmızı et yerine tavuk eti yiyelim, kahve yerine çay içelim, pamuklu kumaş yerine polyester mi giyelim, pilav yerine patates püresi mi yiyelim e, demek dışında da başka bir seçeneğimiz yok. Bu da atla deve sonuca çok da etki edecek bir şey de olmaz açıkçası. Yapılması gereken bunun bir strateji olduğunu idrak etmek ve su kaynaklarını fazlaca tüketen gıda ve endüstriyel ürünlerin dışarıya satışını kısıtlamak olabilir bana göre. Türkiye'de maalesef sanal su ihracatçısı ülkeler arasında yer alıyor. Çok fazla su isteyen ürünleri ihraç ediyoruz, etmememiz gerekiyor. Çünkü harcanan suyu parayla geri alabilmemiz mümkün değil. Yani çok su harcanan endüstriyel ürünleri de ihraç ederken kar zarar hesabı yapılması gerektiğine inanıyorum. Şu noktadan sonra, çünkü su savaşları başlayacak. Ee, biz ihracat yapınca hemen seviniyoruz. İşte dışarıdan bir şey alınca üzülüyoruz. Değil. Yani öyle değil. Ee, araştırmalara göre iki bin otuz yılına kadar küresel su ihtiyacı yüzde kırk oranında artacak. E, firmaların üretim yapan e, endüstriyel e, firmaların üretim yapan endüstriyel şirketlerin su ayak izlerini hesaplamaları gerekiyor bence. Artık internette ücretsiz uygulamalar var bu hesapları yapan. İşletme sahipleri on yıl sonralarını görebilirler bu analiz tahminleriyle.
görebiliyorlar. Ee, O E C D'nin gelecekte tarımda su alanında risk yaşayacağını öngördüğü ülkeler raporunda Türkiye'de yer alıyor. Türkiye orta yüksek risk grubunda yer alıyor. E, raporda Çin, Amerika ve Hindistan en fazla su tehlikesi yaşanacak ülkeler olarak sıralanıyor. E, tarımda yaşanacak su tehlikesi endeksine göre de Türkiye iki bin yirmi dört iki bin elli dönemi içerisinde en çok risk arz eden on beş ülke arasında yer almakta. Türkiye su zengini bir ülke değil arkadaşlar maalesef. Artan nüfus, gelişen sanayisi, hızlı büyüyen kentleriyle iki bin otuz yılında su sıkıntısı çeken bir ülke olacağımız tahmin ediliyor raporlara göre. Ee, son olarak, e, bazı ürünlerin su ayak izlerini sıralamak istiyorum. Ee, yani çarpıcı olsun diye. bir kilogram kırmızı et için on altı bin litre su harcanıyormuş. bir kilogram mısır için dokuz yüz litre su, bir kilogram pirinç için üç bin beş yüz litre su, bir kilogram buğday bin üç yüz elli litre su, bir elma yetmiş litre su, bir adet A dört kağıt için on litre su, bir kadeh şarap yüz yirmi litre su, bir bardak çay otuz litre su, bir kilogram şeker bin beş yüz litre su, bir adet mikroçipte otuz iki litre su, bir litre sütte bin litre su bulunuyor, harcanıyor yani. Eee Yani arkadaşlar biz, e, işte vay dışarıdan tarım ürünü aldık işte diye mesela bazen, e, sinirleniyoruz. E, fakat bunu gelişmiş ülkeler gördüğünüz gibi strateji olarak uyguluyor. Yani çok su harcatan, e, tarım ürünlerini özellikle kendileri üretmiyorlar. Yani özellikle kendilerini ürün. Ben demiyorum ki biz de onlar gibi bencil olalım, hani çok su, e, isteyen işte pamuğu, domatesi, karpuzu veya ne bileyim hani en çok ne bileyim işte tekstil, mesela pamuk çok su yer, pirinç, hani bunları, e, dışarıdan alalım biz de demiyorum. Ama, e, dışarı satışına da yani böyle tonlarca tonlarca yaş sebze meyve, yani ne demek ya, yani tonlarca su gidiyor. Tonlarca su gidiyor. Yani bu da sevinilecek bir şey değil. Tamam, e, bundan tabii ki ekmek yiyenler var. E, ihracatla, e, işte bir sürü yani yüz binlerce aile bu şekilde geçiniyor. E, veya mesela biz otomotiv yedek parçasında, e, iyi bir ülkeyiz mesela ihracatta. Tamam, bu çok iyi bir şey bakınca, ama bakın rakamlarda ne var? Bir, e, bir dolarlık, e, otomobilin bir dolarlık parçasında seksen litre su var. Yani, e, bunlar geri döndürül-, yani su geri döndürülemeyecek bir kaynak. Şu an için evet, ekonomimiz için, e, tabii ki, e, ihracat, o tonlarca tonlarca domates gönderelim. Tamam, çok iyi, çiftçimiz kazanıyor ve yani E, ne bileyim salça yapıyorsa işte orada fabrikada çalışanlar kazanıyor. Ama yani bunun bir devlet stratejisi haline e, bizim de getirmemiz lazım. Yani bunu kontrollü, dengeli e, yapılması lazım. Yani ihracat öyle vay çok güzel çok sevindik veya ithal edince bir şey, niye ithal ettik biz, ithal mala mı kaldık, niye kendimiz yapmıyoruz? Ya bu, bu basit bir düşünme tarzı. Yani bunun bir strateji haline getirilmesi lazım. Su kaynaklarımızı çok kritik, e, gerektiği şekilde, yani mesela bir şeyden çok kazanacaksak, bir üründen çok kazanacaksak ihracatından, bence o zaman e, ona göre, yani o kar zarar hesabı yapılarak ihracat yapılması lazım. Yani e, bütün de bu sefer su, yani değer değerimizi de biz e, bedavaya vermiş oluyoruz. Yani bir şey satıyoruz. Bakın mesela bir tane mikroçipte e, otuz litre su harcanıyormuş. Yani bir çay, bir bardak çayla aynı. E, ötekinde deri ayakkabıda on altı bin litre su. Yani bari çip satalım yani. Mesela gibi düşünüyorum ben. E, kesinlikle burada e, şuna dikkat edilmesi lazım. Tabii ki insanlar e, bundan, e, ihracattan para kazanıyor. Bu şekilde büyüyoruz, gelişiyoruz. Peki su kaynaklarımız kalmadığında, ey YouTube sana soruyorum sevgili YouTube dinleyicim. Su kaynakları kalmadığında o parayla biz ne yapacağız? Ne yapacağız yani? Su yok. Su yok, ne yapacağız yani? Ona göre bir denge hesabı yapılması gerektiğini düşünüyorum. Ee, bunu da böyle bir bilinçlendirme e, olarak bu videoyu çekmeyi kendime bir e, görev bildim arkadaşlar. Umarım e, bu konuda bilinçlenme anlamında hani bir nebze de olsa katkım e, olmuştur. Olmuşsa çok mutlu olurum. İyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.